Yani kendimi üçüncü forvet olarak görmüyorum. Dediğim gibi e, sonunda Fenerbahçe'ye en faydalı olacak kimse oynayacak. E, ben de e, dediğim gibi o rekabete girip inşallah e, atabildiğim kadar atmak istiyorum bu forma altında.
Oğuzhan Memiş, Anadolu Ajansı. Ben Maximin'e sormak istiyorum. Ee, henüz yaşı e, yirmi yedi. Birçok takımda oynadı. Son durağı Suudi Arabistan oldu. Fenerbahçe'deki beklentisi nedir? Kendisini nasıl gösterecek? Nasıl bir e, gelecek hayal ediyor? Buradan tekrar e, Avrupa'ya transfer yapmayı hedefliyor mu? Nasıl bir Maximin izletecek bize?
Je demande la question en anglais ou en français?
En français.
Ok. Tu as vingt-sept ans maintenant et tu es venu à Fenerbahçe. Avant de venir ici, tu étais à- dans l'équipe dans Saoudi. Quel est ton espoir, quelle est ton expecta- expectation de toi-même? Et comment tu vas montrer ta capacité, tes talents ici? Est-ce que tu as également un objectif de partir à l'Europe euh, après ici?
Yeah, that's a good uh, question from you. Uh, it's simple. I come here because I want to, to help the team to, to win the title. So that's the goal. Will be uh, the first uh, title of my career. So um, that's the that's the main uh, goal uh, for me. So that's why I will give uh, my best. I know my quality. I know what I'm capable to do, and uh, especially if uh, I'm in good condition, uh, I know what I can do in that league, you know. So that's why, again, I just have to say thanks to all because, you know, football, it's not only on the pitch, it's uh, outside the pitch as well. And if uh, the people bring you there, make everything very good for you outside the pitch, you're going to, to shine uh, on the pitch as well. So I'm just looking forward to, to show my quality and uh, I will do my best to help the team to win uh, the title this season.
Evet, güzel bir soru. Açıkçası bu basit. Benim buraya gelme sebebim elbette ki Fenerbahçe'ye şampiyonluk yolunda katkı sağlamak. Asıl ana hedefim bu. Ve bunu başarabilirsek benim de kariyerimdeki ilk şampiyonluk olacak. Söylemiş olduğum gibi ana hedefimiz şampiyonluk. Benim de ana hedefim bu. Ve ben de bu noktada, bu doğrultuda elimden gelenin en iyisini ortaya koyacağım. Çünkü kendi kalitemi gayet iyi biliyorum. Yapabileceklerimi iyi biliyorum. Özellikle formda olduğum zaman neler yapabileceğimi gayet iyi biliyorum. Dolayısıyla bu anlamda herkese tekrar teşekkür etmek istiyorum beni buraya getirdikleri için, buraya geldiğim için. Şunu da iyi bilmek gerekiyor. Futbol sadece saha içinde olan bir durum değil. Saha dışı da çok önemli. Eğer bir takım sizi getirmek için çok büyük bir uğraş sarf ediyorsa saha dışında sizin de karşılığını vermeniz gerekiyor. Sahada yaptığınız performansta sahada parlamanız gerekiyor. Bunu bu şekilde gösterebilirsiniz. Ben de kalitemi göstermek adına sabırsızlıkla bekliyorum ve şampiyonluğu kazanmak adına elimden gelenin en iyisini yapacağımdan kimsenin şüphesi olmasın.
Ee, Oğuz Aydın ve Levent'e soracağım kısaca. Oğuz transferinin açıklandığında e, bir arama geliyor telefonuna. Florya araması vardı. Sen İstanbul'a geldikten sonra tekrar Galatasaray tarafından transfer için arandın mı? Böyle bir iddia var çünkü. Bunu sormak istiyorum. Levent, sen de Karagümrük'te Pirlo ile çalıştın. Şimdi Jose Mourinho ile çalışacaksın. Ee, çok genç yaşta iki önemli isimle çalıştın ve orta sahayla başlayıp sol beke dönen bir hikayem var. Burada da farklı bir pozisyon açma durumu olur mu hocanın? Böyle bir şey konuştun mu?
İlk önce Oğuz. Ben başlayayım mı? Ee, tabii ki her zaman çok güzel bir şeydir. Ee, Dünya çapındaki yani çok iyi hocalarla çalışmak e, herkese belki nasip olmaz. Ben bunu bir kere yaşadım ama daha önce farklı çok iyi hocalarla da çalışmıştım. Ee, benim için tabii ki güzel bir şey. Ee, pozisyona gelirken e, ben son iki senede kendimi sol bekte iyi e, performanslar verdiğimi düşünüyorum. E, ilk pozisyonum o. Tabii ki her zaman bir oyuncu için farklı pozisyonlarda oynamak için e, o iyi bir şeydir. Farklı kullanabilirler beni yani. E, ama dediğim gibi ilk pozisyonum ve kendimi çok e, iyi hissettiğim pozisyon sol bektir. En çok e, nasıl takıma katkı vereceğimi düşünürsek ben kendimi orada daha iyi düşünüyorum.
No, I will talk about it. It's okay. I will talk about the situation.
Ben bahsedeceğim.
I will talk. I will answer. Okay?
Oyuncularımıza çok teşekkür ediyoruz. Maçımız olduğu için onları uğurluyoruz.
Thank you, guys. Teşekkürler.
Tekrar hayırlı olsun hepimize, tüm camiamıza.
No problem. Teşekkürler.
Sportif direktörümüz Sayın Mario Branco bizimle kalmaya devam edecek. Sorularınızı yanıtlayacak.
Short sentences. Short sentences. Teşekkürler.